Evet çocuklar, hepinize merhaba. Bugünkü öğreneceğimiz şarkı aslında daha önceden de öğrendiğiniz ve yaparken çok zevk aldığınız bir şarkı. Aradan çok uzun zaman geçti, unutmuş olabiliriz. Ama çok eğlendiğiniz ve sevdiğinizi düşünerekten hatırlatmak için bir kere daha öğrenelim ve bir kere daha yapalım istedim. Şarkının ismini söyleyince aslında anlayacaksınız. Kokoleyoko şarkısı. İlk önce bu şarkının sözlerini öğreneceğiz. Neden? Çünkü önceden de söylerken bu şarkının sözlerini birazcık karıştırıyorduk sanki. O yüzden şarkının sözlerini ben size tek tek söyleyeceğim. Benden sonra siz de benden sonra tekrarlamaya çalışın. Daha sonra da müziğiyle ve hareketleriyle birleştirip söylemeye çalışalım. Evet, anlaştıysak ilk önce sözlerimizden başlıyoruz. Evet, ilk olarak sözlerimi tek tek söylüyorum. Kelime kelime söyleyeceğim. Siz de benden sonra, ben bekledikten sonra siz tekrar edeceksiniz. Evet, başlıyorum. Kokoleyoko, mama, kokoleyoko. Bir daha tekrarlıyoruz burayı. Kokoleyoko, mama. Bu sefer değişik. Kaleoko. Tekrarlıyorum. Kaleoko. Birleştirelim. Kokoleyako, mama, kokoleyako. Evet, yaptığınız varsayıyorum. Kokoleyako, mama, kaleako. Evet, bunlar birinci bölümümün sözleriydi. Şimdi ikinci bölümümün sözleri. Ava, mama, ava. Şimdi sizde. Evet, bence yapmışsınızdır. Ava, mama, kaleako. Şimdi sizde. Burayı bir daha tekrarlıyoruz. Ava, mama, ava. Ava, mama, kaleako. Evet, şarkımın sözleri bu kadar. Şimdi isterseniz hareketlerini gösterelim. Hareketlerini hatırlamaya çalışalım. Ardından da müziği, hareketi ve sözleriyle beraber birleştirip yapmaya çalışalım. Anlaştık mı? Hazırsanız başlıyoruz.
Evet çocuklar, hareketleri yaparken sert bir zemine ihtiyacımız olacak. Çünkü belli bir ritim tutarken o ritmi duymamız gerekiyor. O yüzden ben en yakın sert cisim ne olarak değerlendiriyorum? Masa. Masama ritim vurarak şarkıma eşlik edeceğim. Siz de en yakınınızda masa ya da yerde herhangi bir yere, sert bir cisime yakın bir yerde oturursanız şarkımızın hareketlerini daha rahat yapmış oluruz. Hazırsanız başlıyorum. Evet, ilk olarak şu şekilde Koko leya ko, mama koko leya ko. Evet, bir daha tekrarlıyorum. Bu sefer müziğiyle. Koko leya ko, mama koko leya ko. Koko leya ko, mama. Burası dikkat. Kaleya ko. Bir daha. Koko leya ko, mama koko leya ko. Koko leya ko, mama kaleya ko. Kaç defa vuruyorum? 1, 2, 3, 4'te alkış. 1, 2, 3, 4. Anlaşıldı mı? Evet, şimdi ikinci sözlere geçiyorum. Burası biraz değişik. Evet. Ava, mama, ava. Ava, mama, kaleya ko. Ava, mama, ava. Ava, mama, kaleya ko. Evet, bu ilk tekrarımızdı. Bu şarkı bir daha ikinci tekrarını yapıyor. İkinci tekrarında ise hareketlerimiz ilk baştakiler yine aynı. Yapalım. Koko leya ko, mama koko leya ko. Koko leya ko, mama kaleya ko. Koko leya ko, mama koko leya ko. Koko leya ko, mama kaleya ko. Şimdi buradaki değişik. Ava, mama, ava. Ava, mama, kaleya ko. Ava, mama, ava. Ava, mama, kaleya ko. Evet. Şarkımızın ikinci kısmında hareketleri değişiyor farkındaysanız. Buna dikkat ederek hadi bu şarkıyı bir de müziğiyle beraber söyleyelim. Hazır mısınız? 1, 2, 3, 4. Kokolea ko, mama kokolea ko. Kokolea ko, mama kalea ko.
Kokoleko mama kokoleko. Kokoleko mama kaleko. Ava mama ava. Ava mama kaleko. Ava mama ava. Ava mama kaleko. Hazır mısınız? Şimdi ikinci yer. Kokoleko mama kokoleko. Kokoleko mama kaleko. Kokoleko mama kokoleko. Kokoleko mama kaleko. Dikkat. Ava mama ava. Ava mama kaleko. Ava mama ava. Ava mama kaleko. Evet, şarkımız bu kadardı. Umarım yaparken, söylerken çok eğlenmişsinizdir. Bu şarkıyı çok sevdiğinizi biliyorum. Umarım okullarımız açılır ve bunu okulumuzda hep beraber yan yana yaparız, söyleriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.